İskenderun tasarımcısından deprem acısına umut dolu mesaj. Hatay'ın İskenderun ilçesinde yaşayan Tunus uyruklu Türk vatandaşı tasarımcı Amel Yacoubi Çekiç, 6 Şubat depreminin yarattığı derin acıyı ve kayıpları hatırlatırken, bu üzücü günlerden ilham alarak yeni bir başlangıcın simgesi olacak tasarımlarını tanıttı. Yüzyılın felaketine neden olan 6 Şubat depremlerinin yarattığı olumsuzluklara dikkat çekmek, yıkımdan yeniden doğuşu umutlandırmak üzere kendi atölyesinde giyim tasarımları yapan Amel Yacoubi Çekiç, 8 Şubat günü gerçekleştireceği Umudun ve Dayanışmanın Defilesi etkinliği için son hazırlıklarını tamamladı. 6 Şubat'ta yaşadıkları deprem herkes için acı ve kara bir gün olduğunun altını çizen tasarımcı Amel Yacoubi Çekiç, "Ben ve ailem de depremzedeyiz, bu acıyı birlikte yaşadık. Kaybettiklerimiz büyük, acımız derin. Bugün, hayatımızda unutulmayacak izler bıraktı," dedi.
Bizim acımız büyük, kaybettiklerimiz büyük. Benle ailem depremzedeyiz. Bu acı sizinle birlikte yaşadık. Acımız büyük. Ömür boyumuz ne kadar yaşarsın, bugün hayatta unutulmaz. Bu defile yalnız kaybettiklerimiz anlamak değil, geleceğe bakmak bir çağdır. Bu modeller yeniden ayağa kalkmak ve yeniden bir başlangıç sembol ediyor. 20 tane model olacak. Her modele bir hikayesi var. Bir elbise tasarladık. O karanlık günü, o yağmur günü, o soğukta bir modelle tasarladım. İkinci model fay hattı, o acı toprakta izi bırakmış. Üçüncü model Hatay'ı hikayesi ve tarihi anka kuşumuz olacak. Herkese biliyor anka kuşumuz hikayesi ve sembol olarak yıkımdan yeniden doğuş olacak. Daha güçlü bir geleceği sembol ediyor. Yıl geçti bu acı. Ama hepimiz ve hepimiz mücadele ediyoruz. Bu acı bize yıksa da yeniden bir başlangıç olacak. Yeniden ayağa kalkacak. 8 Şubat'ta saat 4'te Park Forbes'te herkese bekliyoruz.